Evet arkadaşlar, Metro Exodus'un iki delikanlı albayın hikayesine devam ediyoruz. Bu güzel bölümden demek isterdim diyemiyorum. Acaba neden? Şu pislik arkadaş nerede? Oğlum çok az yakıtım kalmış lan. Eyvah ya. İnşallah yakıtsız kalmam. Şunları yakmak istiyorum sadece. Sağlığımız da pek iyi. Şimdi buradan gelmiştik. Aynen bu tarafa gidiyorduk, hatırladım. Burada ne var? Aman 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 aman. Abi oradan gitmeyelim lütfen. Hayır. Ulan kaçamadım ki. Allah kahretsin ya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Eyvah eyvah. Hayır. Oğlum o kadar derin değil burası. Ner- nereye gidiyorsun? Nerelerden gidiyorsun? Oraya girdi. Hayır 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 hayır. Oğlum her yerdeler ya. Eyvah. Şimdi gebereceğim yalnız. Pompalı şuna. Pompala pompala pompala. Berbat oynadım. Yakıtım kalmadığı için panik oldum birazcık. Oğlum nereden gideceğiz diyorum, koskoca şeyi görmedim. Şimdi sanırım bu suyu tahliye ediyor. Etsin. Öyle mi? Bir hareket yok. Abi nereden gideceğiz ya? Hop bak bunları atlamışım. Heyecandan. Allah Allah. Şuradan mı? Hayır. Şimdi bunu açtık. Tamam, okey. Hop. Çok iyi. Harikasın. yetmiş altı tane hem de. Şey olabilir ya, oyun cephanesi kaldığınız zaman size bir galiba cephane sağlıyor. Otomatik olarak. Bilmiyorum. Abi geldiğimiz yerden mi gideceğiz anlamadım ki. Oğlum her yerde delik var ya. Her yeri açmış. Namussuz. Vay, bunu almamışım. Oğlum şaka mı bu? Geri mi döneceğiz ya? Hop.
Bak bunları yaka yaka geldim, hatırlıyorum. Yani çok fena radyasyonlara maruz kalıyoruz şu an. Yok abi, kesinlikle buradan ya. Şunları mı yakacağız yoksa diyeceğim. Bunlar zaten yanık. Peki şöyle bir aleve verelim bakalım ne olacak. Şöyle sağa sola belki geçit falan açılır. Mı acaba? Ses geldi. Bir şeyler mi bağırıyor? Abi hadi ama ya, bak bunu açtım. Buradan gitmeyeceğiz herhalde. Iy, iğrenç. Şunları da bir yaksak. Cık, ulan ya, şaka mısın sen ya? Ya görevimiz bize onları temizleyeceğim dedi zaten. Boşuna söylemiyor. Çabuk gir abi şuraya, çabuk gir. Oh. Ulan. Her yerden çıkıyorsun ya. Şu odayı böyle bir temizleyelim. Masa gördüm orada. Bu ne, elektrik işareti? Ha. Hop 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 yapmıyorsun. Oğlum kaçtım ya. Bakalım çalışacak mı? Lütfen uğraştırma lütfen. Harikasın. Şimdi açılabilir. Şimdi burada bir masa var. Gördüm. Şimdi şu bir yanı kalsın şöyle. Oo. Güzel, silah geliştireceğiz. Harika. Şuraya bakalım ne varmış. Uf, çok kötü ölmüşsün Bahacı. Böyle bir kader istemezdim.
You green ones should look like the step and walk down the platform. The slime might eat most of the planks from below, but from the outside it shouldn't be fine. Step on that and you're off. It also eats the supports. Miss one and you're in the drink. Uh-huh. And when in the drink, you clench your ass cheek real tight. What for? Then work.
Neyse, oyalanmanın bir anlamı yok. Yaratıklardan falan bahsediyorlar. Çok tehlikeliler falan filan. Şu silahımı hemen yapmak istiyorum. Şimdi yakıt. Önce yakıt abicim. Önce yakıtımızı yapalım. Oh, çok iyi.
Tak yeni şeyleri de. Birbirine bağlı üç plastik yangın söndürücü. Hmm. Güzel. Bir temizlemeye de yapalım. Yapamıyoruz. Olsun, gerek yok. Hop, yanlış yerlere basıyorum. Güzel. Bayağı bir güzel oldu silah. Büyüdü biraz. Hop. Güzel. Şunu temizleyelim azıcık ya. Her yerimiz sülük yaptık şey. Nasıl pompalama ihtiyaç yok mu? Pekala. Şşş, yavaş. Abi ışığımın olmamasına hala sinir oluyorum. Evet beyler, buradan gittiğimizde ne olacağını biliyorsunuz. Tam da bahsettiğim şey. Oğlum. Panik yapıp koşmayacaksın. Oyun senden bunu istiyor zaten. Ne kadar iğrençsiniz ya. Adamı öksürtüyorsunuz. Hadi gidelim şuradan. Abi yapma, silahı bırakma işte ya. Tut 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 onu. Eyvah. Yanın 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 yanın. Lan bak. Geber. Her yerden geçiyorlar ki buradan da geçer eminim, zaten geçiyor. Yalnız sekiz yüz elli mermi falan çok gibi geldi ama aslında değil. Çünkü bir sıkışta baksanıza yüz bilmem kaç mermiyi harcıyor yani. Bunlar yanmıyor galiba ya. Oh çok iyi. Dediğim gibi oyun sürekli mermi veriyor galiba. Kalmadıkça hop. Kusma üstüme. Neyse görevimi yapacağım biraz ya. Şuraya atlamadan önce şunu tazeleyelim. Çünkü atladığımda başıma kötü şeyler gelmesin. Yine dar uzun bir koridor. İstemem dar uzun koridorları. Bir şey beni kovalayacakmış gibi hissediyorum. Bak şimdi bak bak bak. Burada delik var. Hop, arkamda mısın? Ulan mouse nerede? Allah seni ne yapmasın pislik. Yan. Hemen tazeleyelim şunu. Arkamdan gelmesin de. Uy, çok iğrençsiniz ya. Ulan yaşıyor lan bunlar. Galiba yumurta gibi bir şey var bunun içinde. Geber.
Çok oyalamayalım. O ne? Yavrusu mu? Abi sesi hiç hoşuma gitmedi dedim. Oğlum yanmadı lan, şaka mısın sen? Allah Allah. Bak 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 pislik. Çok iğrenç de ya. Cidden çok. Aha.
Everything fine?
Yes, pretty much. What's up with you?
Uh, my flamer won't hold the pressure. And I can't find the leak for the life of me.
Do you have any spare fuel? I didn't expect that shit to grow so thick here.
Of course I do, sir. Help yourself. Here.
Adam adam.
Nice. Thank you.
I heard helping the commanding officers is good for your career. Also, that shit did grow like crazy. Ah, I think I got it. <laughs> I really did. All right, I'll go catch up with the guys. Good hunting, sir.
You too.
Oğlum av deme, ben avlanmak istemiyorum ya. Herkes tek başına lan. İyi, en azından yalnız değilmiş yani, bunu öğrenmiş oldum. Bu ne? Boş kutu. Bak adam her yeri yakıyor ya, biz de görevimizi yapalım yani. Canım pislikler. Allah senin canını almasın ya. Geber. Hiç acımıyorum ama var bunları görünce. Lan. İki kere pompalamak yeter demişti. İki kere ben pompalayalım. Yeter. Şu yanıyor mu? Metro. Adamsınız lan siz. Vallahi bak küçük, küçük detaylar bak hoşuma gidiyor. Bak buradan da çıkacak. Biliyorum, biliyorum. Boşuna koymamışlar onu oraya. Geber, geber. Uf, çok fena yaraladı yalnız beni. Oğlum her yerde delik var ya. Şuradan gitmek zorunda olduğunuzu düşünsenize. Uy, çok kötü. Bir de karşınıza çıkıyormuş falan. Oğlum gece rüyama girer lan benim. Oo, bir ceset var. Neden bilmiyorum, bu oyunda ölen insanlara çok saygı duyuyorum ya. Size de saygı duydum bayın. Cesetini öyle pis bırakmayacağım. Yakayım da bari. Öyle korkunç görünmesin. Oo. Başarılı. Hemen pompala yavrum. Güzel. Şu kırmızılık da gitsin. Şş, oğlum korkutmayın lan.
Yanarken de çok radyasyon şey yapıyor. Şimdi burada bir gidiş var. Burada bir kapı var. Kırmalık. Şimdilik kırmayalım orayı. Şimdilik şurayı bir yakalım. Şşt lan! Allah seni. Ulan saklanıyorum değil mi? Neredesin sen? Ah! Şerefsiz ya. Kaçıyor bir de ya. O ne zeka, kıvrak zeka öyle. Pompala yavrum. Oo, şurada bir oda var. Bir saniye dur. Demek ki bu taraf gitmemiz gereken yer. Burası sığınmacı yeri mi? Oğlum kapatma şu ateşi. Şu kapıyı kapatamıyor muyum ya? Bir süre takılalım bu odada. Burası takılacak gibi değilmiş. Iy. Geber. Allah seni kahretmesin. Ödümü kopardın. Geber lan geber. Korkmuyorum senden. Gel buraya. Çok iyi. Officer. Üstünüzde ne var? Bir şey çıktı demin. Ha, sağlık şeyi. Tamam. Hemen pompalayalım şunu da. Harika. Şu çalışabilir bir şey mi? Değilmiş. Tamam. Garip garip müzik efektleri geliyor. Oh güzel güzel. Oğlum şu aralardan geçmeyi sevmiyorum ya. Silahı bırakıyor. Oğlum psikopat mısın? Niye yapıyorsun bunu ya? Bir anda kapı gidecek şimdi. Bak biliyorum ama başıma geleceğini biliyorum ya. Ay pislik. Yapış yapıştır o şimdi. Oh iyi. Silahımız elimizde. Tamam buradan gideceğiz anladım. Harika. Oo çok iyi.
So, the foreman calls me over. Still raw from chilling out the Oscon bigwig gave him, huh? You could see it by his forehead and the way his pants still smoked. So, he calls me over and he says, I don't care how you do it, but the pumps must work. So I say, where am I supposed to get the O-rings? The slime just rots them and the pumps break down. And he just says he don't give a fuck. Can you imagine such an asshole? And I just go, so, are you telling me to steal them from another station? You know as well as I do they don't make them no more. Or, or do you think I'll just shoot all my green stuff at once and go topside to get it?
Of bin tane oldu.
You want results?
Allah aşkına şu temizlensin artık ya.
You either get me the parts or go and, well, I told him to fuck himself.
Oh çok iyi.
So he just turns all red and shouts, no green stuff for you this Month, and I go, really? Then I'm doing no work this month. Fix the pumps yourself, you asshole!
Tss, tam asker muhabbetleri.
So, that was it for
Hadi gidelim. Açıl. Ulan. Bu sefer çıkmadı herhalde dedim. Senin ben var ya. Bekle bekle. İlla öldüreceğim oğlum seni. İlla o fırsatı yakalayacağım ben, biliyorum. Boşu boşuna bana şey kullandırtıyor ya. Şuradan hızlı geçsek ne olur? Hadi. Oh, kapı. Kapıları severim. Ama burayı sevmedim.